Merhaba herkese. Sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Kabine toplantısı sona erdi yirmi beş Nisan pazartesi itibarıyla ve toplantı sonrasında Cumhurbaşkanı açıklamalarda bulundu. Özellikle beklenilen bayram tatiliyle ilgili, süreyle ilgili bir açıklamada bulunmadı. Yani tatil dokuz güne uzatıldı ya da uzatılmadı şeklinde bir açıklamada bulunmadı. Dolayısıyla şu, bu konuda belirsizlik devam ediyor. Şöyle satır başlarına baktığımızda bir nokta bir milyar liralık bir çiftçilere hibe desteğinden bahsedildi. on beş Ocak iki bin yirmi üçte İMECE gözlem uydusunun uzay yolculuğuna çıkacağından bahsedildi ve bir buçuk milyar lira tutarındaki yaşlı ve engelli maaşları öne çekilerek Cuma gününden itibaren ödenecektir açıklamasında bulundu. Biliyorsunuz ki K Y K bursları da yirmi beş Nisan'dan itibaren ödenmeye başlayacağını yine Cumhurbaşkanı söylemişti. Bunun haricinde diğer burs türleriyle ilgili bir açıklama yapılmadı arkadaşlar. Onu merak ediyorsunuz. YÖK destek bursudur, Vakıflar Genel Müdürlüğü bursudur, bursluluk sınavıyla alınan burslardır. Onlardan bir açıklama gelmedi. Yine bayram tatiliyle ilgili yeni bir gelişme olduğunda sizlerle paylaşırım. Bu arada otobüs biletleriyle ilgili olarak üç gündür yaptığımız video serimiz vardı. Ayın otuzuna kadar çünkü devam ediyor ve başvuran arkadaşlarımızın birçoğuna da iki yüz liralık otobüs bileti desteği askıda otobüs bileti uygulamasından geliyordu. Onun da hatırlatmasını yapmış olayım. Eğer duymayanlar varsa açıklamalarda linkini bırakacağım arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.